E2 yatırımcı vizesine başvuru evrakları nelerdir? Amerika Rehberi olarak E2 yatırımcı vizesi ile ilgili yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Bu videomuzda E2 yatırımcı vizesine başvuru için istenen evraklar konusunda önemli bilgilere yer vereceğiz. Dilerseniz öncelikle E2 yatırımcı vizesinin ne olduğu ve kapsamı hakkında bilgi sahibi olmayanlar için E2 vizesini kısaca açıklayalım. E2 yatırımcı vizesi Amerika'da bir işletme kurarak ve işletmeye ortak olunarak veya bir işletmeyi devralarak alınan bir yatırımcı vizesidir. Konsolosluklardan yapılan başvurularda 5 yıl olarak verilen ve uzatılabilen bir vize olan E2 yatırımcı vizesi, Amerika Birleşik Devletleri'nde ailesiyle yeni bir hayat kurmak isteyenler için en ideal vize türlerinden biri olarak görülmektedir. E2 yatırımcı vizesine başvuru evrakları nelerdir? E2 yatırımcı vizesine başvuru için gerekli evraklar, vize sahibiyle ilgili evraklar ve şirketle ilgili evraklar olarak iki kategori altındadır. Başvuru sahibiyle ilgili evraklar, DS-160 Vize Başvuru Formu, DS-156 E Formu, G-28 Formu, Amerika vize başvurusu kriterlerine uygun 2 adet biyometrik fotoğraf, nüfus kayıt örneği, özgeçmiş, vize başvurusu sahibini tanıtan yazı, vize başvurusu sahibine ait diploma, sertifika, referans mektupları, başvuru sahibinin firmada denetleme, idareci veya yönetme göreviyle çalışacağı ve bu pozisyonun gerektirdiği becerilere sahip olduğunu gösteren kanıtlar, yani sertifika, diploma, referans gibi kanıtlar, konsolosluğa hitaben yazılmış ön yazı, bu ön yazı firmayı ve başvuru sahibini tanıtır nitelikte olmalı. Yazıda Amerika'daki şirket tanıtılmalı, iş pozisyonu ve firma sahibinin vasıfları ve benzeri durumlar açıklanmalı, Amerika'da kalıcı göçmen olarak yaşama planının olmadığı belirtilmeli. Şirket sahibiyle ilgili evraklar. İş planı. Oldukça dikkatli ve detaylı hazırlanması gereken bu iş planında gelecek 5 yıl için öngörülen kar ve zarar tahminleri yazılmış olmalı, şirketin Amerika ekonomisine sağlayacağı katkı somut gerekçelerle belirtilmelidir. Vergi beyannameleri. Amerika Gelir İdaresi Başkanlığı'na bildirilen gelirleri göstermeli, son 2 yıla ait olmalı. W2 ve W4 vergi iade formları. Bu formlarda şirket çalışanlarına ödenecek olan maaş bilgisi ve vergi kesintileri belirtilmelidir. Çalışan bilgileri. Çalışanlara ait kişisel bilgiler, çalışanların iletişim bilgileri ve maaş kayıtlarını göstermeli. Şirketle ilgili evraklar. Şirketin en az %50'sinin Türk vatandaşına ait olduğunu göstermelidir. Birden fazla ortağı olan şirketler için şirketin kuruluş belgesi, hisse senetleri, ticari sicil gazetesi, faaliyet belgesi, hisse sahiplerine ait pasaport fotokopileri, şirket ortaklarının sahip olduğu hisse yüzdeleri, şirketin devamlılığını gösteren belgesi, Vergi levhası, söz konusu uluslararası ticaretin en az %50'sinin Amerika ve Türkiye arasında olduğunu gösteren evrak. İki ülke arasındaki ticaret hareketliliğini gösteren belgeler, son bir yıla ait olmalı. Banka poliçeleri, şirketlere ait hesap özetleri, takas izinleri, makbuz ve benzeri havale kanıtları. Kurulacak işle ilgili belgeler, ana sözleşme, ortaklık sözleşmesi, organizasyon ve personel çizelgeleri, hisse senetleri, ünvanlar, banka poliçeleri, şirkete ait hesap özetleri, takas izinleri, makbuzlar, lisanslar ve kiralamalar, borsa listeleri. Amerika ile anlaşma ülkesi arasındaki ticarete dair kanıtlar, faturalar, gümrük izinleri, depo makbuzları, nakliye makbuzları, satış makbuzları, sözleşmeler. Kurulacak işletmenin faaliyet gösteren bir işletme olduğunu gösteren yıllık raporlar, satış broşürleri, kataloglar. Amerika Konsolosluğu'na yazılacak dilekçe. Bu dilekçede kişi E1 vizesi sona erdiğinde ülkesine döneceğini belirtmeli ve bu dilekçeyi Türkiye'deki bağlarını kanıtlamak suretiyle desteklemelidir. Türkiye'deki bağları kanıtlayan belgeler, kişinin ülkesindeki finansal, ailevi, sosyal bağları kanıtlar nitelikte olmalıdır. Bu videomuzda E2 yatırımcı vizesine Amerika'da başvuru yapma konusunda önemli bilgilere yer verdik. Amerika'da yeni bir yaşam imkanı sağlayan E2 vizesi hakkında daha ayrıntılı bilgi için aşağıdaki linkten E2 vizesi nedir ve E2 vizesine kimler başvurabilir isimli videomuzu izleyebilir, kapsamlı bilgi edinebilirsiniz.